Mira, yo te voy a amar como sea.
Tómame otra vez, quiero sentirte muy pegadito.
Mami,
Yo te abrazaré, que sea mi piel la que te confiese quién soy.
ella lo tenía todo, belleza, inteligencia, juventud. ¿Y de qué modo? Mira, por una traición cambia toda la acción. Mira tú qué complicación con su corazón. Ahora sé que se siente sola, perdida, en un laberinto sin salida, en una doble vida. Cáusame un problema, nena, pa' que veas que no sé si te prefiero mala o buena. Tírate pa' medio de la pista pa' que vea cómo me pongo si te menea. A ti te gusta que te vean y yo te amo con lo hondo antes que baje la marea. Perrea.
Quiero tus manos tocando mi cuerpo.
Voy a apretarte, mami, yo quiero ser tu dueño.
Y mi secreto será una traición. Tómame otra vez, quiero sentirte muy pegadito.
Tú verás qué rico.
Yo te abrazaré, que sea mi piel la que te confiese quién soy.
Seguro.
Bésame otra vez, quiero sentirte muy pegadito al cuerpo y me entregaré.
Hey yo. Eso va a ser, eso va a ser.
Será esta noche que te enteres quién soy. Bésame otra vez, quiero sentirte muy pegadito al cuerpo y me entregaré.
Ay yo.
Será esta noche que te enteres quién soy. Tómame otra vez, quiero sentirte muy pegadito.
Mami.
Adriana! Hayatım! İyi misin? İyi misin? Nereye kayboldun? Bizi gerçekten endişelendirdin tatlım.
Babamla kalmak istemiyorum. Anna'nın annemi öldürdüğünü düşünüyor.
Hayır, hayır, bu doğru değil.
Hayır ama bilmiyorum. Artık Anna'yı sevmiyor. Annemi öldürdüğünü düşünüyor. Ama bu da Sara'nın yalanlarından biri, öyle değil mi?
Elbette onu Ana öldürmedi canım. Bütün bunları Sara uydurdu. Ana masum biri, inan bana.
<laughs>
Ağlama hayatım, ağlama lütfen. Ne oldu, iyi misin? İyi misin?
Senin de Anna'ya karşı olmandan bir an öyle çok korktum ki.
Hayır, hayır canım, hayır. Beni iyi dinle. Ananın bu problemden kurtulması için elimden geleni yapacağım. Ama beni dinlemen gerekiyor. Ana masum bir kadın. Ve anneni öldürmeye de kalkmadı. Bana inanmalısın tatlım, anlıyor musun? Anlaştık mı? Bu ikimizin arasında kalsın ama onun masum olduğunu herkese ikna edeceğiz. Yardım edecek misin söyle.
Teşekkür ederim.
Polisten haber bekliyorum Isabel. Evet. Ne dedin?
Orada mı? Peki nasıl, oraya nasıl gitmiş? Taksiyle mi? Aman tanrım, başına bir şey gelebilirdi. Telefonu verir misin ona?
Hayır. Şimdi ona bir şeyler söylemen doğru değil Daniel. Özellikle telefonda. Onunla bizzat konuşmaya gelsen iyi olur. Hayır, sizin eve dönmek istemiyor. Bu işi dikkatlice halletmelisin. Lütfen Daniel, ona baskı yapmaya kalkma. Kızın durumu çok hassas, anla.
Evet, tamam biliyorum, hemen geliyorum.
İzabel'in yanında mı?
Evet.
Şükürler olsun. Durumu iyi mi?
Evet, onu görmeye gidiyorum.
Daniel, ben onun büyük annesiyim. Dediğim gibi gerçeği şimdi öğrenmesi daha iyi. Ve bir başkası yerine senden öğrensin.
Bunu göreceğiz.
Hey Cristobal.
Ne oldu Chino?
Operasyon başladı dostum. Patron seni görmek istiyor. Bu kendini ispat etme günü dostum. Eğer bu işi bitirirsen seninle ilgili şüphe kalmaz. İşi halledebilirsek bize iyi para verecekler. Ama silahlı bir orduyla karşılaşırsak göğsümüzü siper etmemiz gerekecek. Şimdi köşeye sıkıştığında gerçekten kaçmayı düşünüyor musun?
Şu anda ne düşündüğümü bilmiyorum.
Hey, biri kayboldu ama yerine hemen başka biri geldi. Hadi Cristobal, lütfen otur, konuşmamız gerek.
Eğer o elindeki şeyle kafama vuracaksan Ricky, ayakta kalmayı yeğlerim.
<laughs> Hayır, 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 hayır. <laughs> Golf sopamı sadece alacaklarımı toplamak için kullanırım. Bazen de bu şekilde oyun oynarım ve gerçekten iyiyimdir, bilirsin. Şimdi lütfen otur. Chino, içki getir. Dinle Cristobal. Buradayız çünkü bugün çok ama çok önemli bir operasyonumuz olacak. Açıkçası hepimiz görevimizi iyi yapmalıyız ama aynı zamanda dünyanın değişik yerlerinde benzer operasyonlar yapıldığını unutmamalıyız ve burası bizim ülkemiz.
Evet. Amerika, Kanada, Meksika, Avrupa'da 3 ülke ve Rusya.
Hı hı. Doğru. Hepsinde de uyuşturucu mafyası yıllardır bizimle ortak operasyonlar yapıyor dostum ve şu ana dek polis bizimle ilgili bir şey bulamadı. Çünkü operasyon şeklimizi değiştiriyoruz ve operasyon başlayana dek hangi kartı oynayacağımızı sadece birkaç kişi biliyor. Bu yüzden şanslı gününde doğmuşsun sevgili Cristobal. Çünkü şimdi sen de bu seçkin grubun bir parçası olacaksın dostum. Bu yüzden hayatın şu anda çok değerli. Ve merak etme çünkü gölgelerden bizi koruyan pek çok insan olacak. Bu işten geriye dönüş yok Cristobal. Sonradan fikrini değiştiremezsin. Artık bu ailenin bir ferdisin. <laughs>
Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım. Bu anın benim için ne kadar önemli olduğunu bilemezsiniz. Bunu tahmin edemezsiniz.
Bundan eminim evlat. Bundan eminim.
Evet, evet aynı fikirdeyim. Eğer yargıç mezarı açmak için izin vermezse üst mahkemeye başvuracağım. Sonuna kadar devam edeceğim. Bunda kararlıyım. Güzel. Lütfen beni haberdar et. Teşekkür ederim.
Artık buna gerek yok. Mariana'nın mezarını açtırmaları için gereken yetkiyi vereceğim.
Arkaya geç deniz kızı.
Ne dedin?
Yeni kızlar daima sıranın en sonuna geçer. Şimdi arkaya geç.
Sakin ol bebeğim. Merak etme, sana sıra geldiği zaman sırtını ben sabunlayacağım hayatım.
Ben de kurulayacağım. Soğuk almanı istemem.
Sen ne dedin?
Beni duydun. Mariana'nın mezarını açtırmaları için gereken yetkiyi vereceğim. İstediğim bu değil miydi?
Kesinlikle pişman olmayacaksın sevgili Daniel. Seni temin ederim.
Tek istediğim bu işin bir an önce sona ermesi. Anayı savunmak için elinden geleni yapabilirsin. Suçlu olup olmadığından emin olalım. Ve ayrıca kızımı yönlendirmeyi ve yalanlarınla kafasını doldurmayı da bırak artık.
Ne? Adriana'yı yönlendirdiğim falan yok. Böyle bir şey yapabileceğimi nasıl düşünürsün?
Gerçekten mi? Gerçekten mi? Adriana da ananın masum olduğunu düşünüyor. Kendi kızım ona düşman olduğumu düşünüyor. Neden? Bu tamamen senin hatan. Çünkü onu sen yönlendirdin.
Dinle Daniel. Şu anda üzgün olmanı anlayabiliyorum. Bunları neden söylediğini anlıyorum ve eminim sakinleştiğin zaman, öfken biraz geçtiği zaman sen de beni anlayacaksın. Bundan eminim.
Neyi anlayacağım? Ananın masum olduğuna mı inanacağım? Böyle bir aptallığa asla inanmam.
Şimdi de Mariana'nın mezarını açtırmak istiyormuş. Söylesene hala, sence Isabel ne istiyor? Mariana'nın mezarını açtırarak o caninin aslında masum olduğunu nasıl kanıtlayabilir söylesene. Yani bunu hiç anlamıyorum hala. Hiç anlamıyorum. Bana bir türlü mantıklı gelmiyor. Yani ne yapacak?
Kim bilir canım. Ama Isabel'in bir nedeni olmalı. Isabel iki yüzlü biri, ayrıca bir hain. Ama aptal değil. Tüm yasal hilelerden haberdar olan çok iyi bir avukat kendisi.
Yapalım.
Senden bir iyilik isteyecektim. <laughs> Hayır, hayır. Hayatımın geri kalanını hapiste geçirmek istemem. Ama problemleri olan bir arkadaşım var. Senin görev yaptığın hapishanede kalan bir arkadaş. Adı da Ana Rivera ya da Analia.
Analia mı? Evet, yeni gelenlerden biri olduğunu duymuştum.
<laughs> Onu gördüğünden eminim. Görmesen çok şaşardım. Ama çok dikkatli ol Nikolas. Çünkü o benim kadınım. Benim kadınım.
Hayır, hayır, hayır. Aslında tam tersi dostum. Ona kötü davranacaksın. Ona hayatının en kötü günlerini yaşatacaksın. Böylece koşarak bana gelip af dileyecek. Beni anlıyor musun?
Çok iyi anlıyorum. Belli bir bedele burayı ona cehenneme çevireceğimden hiç kuşkun olmasın.
<laughs> Çok iyi Niko, çok iyi. Ve seni uyarmak istiyorum. Çok ileri gitme, çünkü çok ileri gidersen neler olacağını biliyorsun, değil mi? Anlıyor musun?
Problem değil. Ne yapacağımı biliyorum. Ama seni uyarıyorum. Parayı hazırla çünkü sana pahalıya mal olacak. Ne kötü şans. Analia Montana'nın kadınıymış. Ve oldukça seksi bir kadın.
Sen yeni mi geldin? Analia? Nico'dan bir mesaj getirdim. Kavgayı Rogelia'nın başlattığını ispatlaman için onunla görüşmen gerektiğini sana söylememi istedi. Seni bu gece beklediğini söyledi. Bu yüzden hazırlığını yap. Onu her açıdan memnun etmen gerekecek. Anlıyor musun beni? Onu memnun edeceksin. O yüzden elinden geleni yap tatlım.